Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, oyuncak açılım videosu yapıyoruz. E, yapmadan önce ben şu flash'ı bir kapatayım. Kapatamadım, neyse. E, siz kanalıma eğer abone olup like atıp ve bildirimi açtıysanız ben oyuncağı açıyorum. Evet, oyuncak şöyle bir şey. O zaman ben açıp geliyorum. Evet, açtım. Şu şekilde araba. Batmobile'e <laughs> benziyor. Şöyle. Ama şurasını çözemedim. Bir dakika. Aa. Arkadaşlar şimdi çözdüm bakın. Şurasındaki siyah şey görüyor musunuz? Bunu açıyorum. Bir dakika. Heh, bakın açtım. Bu dönmeye başladı. Oha. Bakın burası dönmeye başladı. Çok güzelmiş lan. Uuu. <laughs> Mevlana'ya döndü. Allah kamera. Kamera. Kamera gitti. Kamerayı hallettim. Heh. Böyle yani oyuncak çok güzel lan. Sonra ben bunu burayı geri, bakın geri kapatıyorum. Ve kollarını da yukarı çevirdim ben. Artık bu bir araba. Evet. Orada çek bıraktı mı? Evet, çek bıraktı. <laughs> Çek bıraktı. Çok güzel. Bakın şöyle bir suratı var. Bakın şimdi burada da yapayım. Bak. Şurayı görüyor musunuz? Bu buraya atınca bu dönmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra bu dur böyle geldiğinde kapatıyorum. Bir dakika. Ve yeniden araç modu. Kutusunu da çıkardık. Evet, şurayı kapatalım elimizle. Bakın.
Burada farklı renkleri de var. Şöyle sarısı, yeşili, kırmızısı, mavisi. Gene mavisi var. Bakın. O zaman arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.